Evet aldım. Aldık Tolga'yı. Nam değer uzun.
Kurtuluyor.
Kurtuluyorum, bana bak. Ama niye ağlıyorsun anneciğim sen şimdi? Gidiyoruz işte pislikten. Kurtulacağız.
Seviniyorum.
Mutlusun. Sen peçete vereceğim şimdi kuzucuğum. Tamam mı anne?
Yaşayacağım.
Evet, ayakların iyileşecek.
Hayatıma bakacağım.
İşine bakacaksın. Sen zaten çok güzel bir mesleğin var. Öyle değil mi?
Hayatı tutunacağım.
Evet.
Yaşamaya da her zaman.
İnşallah, inşallah.
Zararın neresinden?
Dönersek kârdır. Evet abi, Tolga sen istediğin için ben geldim. Biliyorsun seni bekledim. Sen istemeseydin ben zaten gelmezdim. Sen kararlıydın. Kaçmadın da gittin kendini tedavi ederken kaçmadın.
Yeter.